Haccın Kalbine Yolculuk, Esma Sayın, Nesil Yayınları. Yazar Esma Sayın, Haccın Kalbine Yolculuk adlı eserinde hac nedir? Haccı tüm zerrelerimizle, içimizle, özümüzle yaşayabiliyor muyuz? Zahirimizle yaptığımız bu ibadeti batınımızla da soluklayabiliyor muyuz sorularının cevabını arıyor. Tasavvuf büyüklerinin hacca dair yorumlarıyla zenginleşen bu eser, yolculuğun derununda saklanan mücevherleri toplamak isteyenler için doğru bir seçim. Hermenötik, Kur'an ve Sünnet, Muhammed Müçtehit Şebusteri, Mana Yayınları. Yazar bu eserle klasik İslam düşüncesini ilk defa modern felsefenin metodolojik imkanlarını kullanarak anlatmış. Kitap ilahi olanın daima beşeri öncüler doğrultusunda anlaşıldığı ve bu yüzden de adı dini düşünce olsa bile hiçbir düşünce sisteminin mutlaklaştırılıp eleştiri ve analizin dışında tutulamayacağını savunuyor. Yazar doğru tefsir, içtihat ve fetvanın temel bir şartı olarak Müslüman alimleri her asırda başvurdukları ön kabul ve beklentileri gözden geçirmeye davet ediyor. Kerime, Bahadır Yenişehirlioğlu, Everest Yayınları. Yazar Yenişehirlioğlu'nun ikinci kitabı Kerime roman türünde. Dönem romanı olma özelliği taşıyan eser, ezanın Türkçe okunmasının başladığı yılları konu ediniyor. Muhafazakar bir şeriye katibi ve ailesinin başına gelen trajik olaylar o dönemin koşulları içinde anlatılıyor. Cumhuriyetin kurulmasından kısa bir zaman sonrasını ele alan romanda muhafazakarların ve Kemalistlerin mevcut devlet yönetimiyle ilgili düşüncelerine ayrı ayrı yer veriliyor. Halk arasında yaşanan görüş ayrılıkları da tüm açıklığıyla gözler önüne seriliyor. Yazar okuyucuya yanlış verilen kararların, hataların bedelini nasıl ödediğini gösteriyor. Altı Şüpheli, Vikas Swarup, Oğlak Yayınları. Dünya edebiyatına sıra dışı bir roman kazandıran yazar hiçbir cinayet sadece cinayet değildir diyor ve adalet arzusunu işlenen bir cinayetin kusursuzluğuyla ilişkilendirerek dünya edebiyatına sıra dışı bir roman daha kazandırıyor. İçişleri Bakanı'nın oğlu Vivek, Rai çiftliğinde verdiği davette kalbine isabet eden bir kurşunla öldürülür. Çiftlikten kimsenin ayrılmasına izin vermeyen komiser yardımcısı üzerlerinde silah bulunan 6 şüpheliyi tespit eder ve gerçeğe doğru adım adım nefes nefese bir yolculuk başlar.